Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Morph modunu tanıtacağım. Şimdi şu dünyadan silelim. Şu dünyayı silelim. Evet, böyle linkle bir nasıl desem şimdi bize gelecek şey mod tanıtımları. Şimdi evet, şimdi hemen yeni dünyamızı yaratalım. Şimdi ilk modumuz morph modu. Morph modu. F5 ile kalmış. Morph. Nasıl oluyor şimdi? Şimdi bunları tanıtmayacağım. Şimdi bir creeper alalım. Şimdi bunun hasarı da 1004. Eğer Godzilla modunu tanıtmamı istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazarsınız. Şimdi bir creeper öldürüyoruz, bir canavar. Öldürüyoruz. Böyle süper bir şekilde yapıyor. Bu ilk öldürdüğünüzde oluyor. Şimdi ikinci öldürüşümde hiç gördüğünüz gibi hayalet deseni olmuyor. Gördüğünüz gibi Creeper oldum. Creeper'ın özelliklerini aldım. Ü'den seçebiliyorsunuz. Bir de böyle bir bölüm veriyor. Creeper diyor ki şurada simge var. Sizi öldürürler diyor. Creeper olmanız şart. Sonra böyle vurma tuşuyla, yani hani mouse var ya, işte ondan yine seçiyoruz. Şimdi şeyini de göstereyim. F5 ile göstereyim. Şimdi bunu öldüreyim. Gördüğünüz gibi çok süper bir şekilde oldu. Bakalım iskeletin özelliği neymiş? Güneşte yanarmış. Bizi öldürürlermiş yani. Bu kadarmış özellikleri. Şimdi gerçekten de öyle. Bakalım yanıyor mu? Dur. Heh. Ya Allah'ım. Ben nasıl K, M, O, D yanıyoruz mu? Evet, gördüğünüz gibi yanıyoruz. Yani bir sürü özellikleri var. Bu sadece modsuz indirdiğimiz yumurtalarda sınırlı kalmıyor. Yani her şeyde oluyor. Şimdi örümcekte de deneyelim. Gel buraya gel. Dur. Böyle de uzun sürecek.
Süper bir şey aksamlı yine. Şimdi burayı silelim böyle. Gördüğünüz gibi tırmanıyoruz. Aynı rahat rahat tırmanıyoruz merdiven gibi. Hop, elimizde böyle bir şekillik var. Gördüğünüz gibi tırmanıyoruz. Aynı onun gibi. Ve bizim duvarlara tırmanma ve bununla bizi şey yapıyorlarmış. Bununla bizi öldürebilirlermiş. Şimdi balçıklara bakalım bir de. Balçığın ne özelliği var? Balçık. Hop hop. Dur şu Godzilla kılıcını alayım da. Hop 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 hop. Hop. Şimdi Ü'ye basalım. İki tane biz bir tane, bu ne anlama geliyor şimdi? Biz bir tane balçık öldürmüşüz. İçin yine balçık öldürmüşüz. Bunun çeşidi o. Çeşidi o. Bakalım. Zıplama özelliği varmış. Şimdi Ü'ye basalım. Ü'ye basalım hemen. Şimdi büyüğüne dönüştük biz. Ya böyle. Şimdi başka modlar da var tabii ki de. Hayaleti deneyelim. Dur. Lan. Bunun da sesi çok kötüymüş. Gördüğünüz gibi hayaletiz. Çok tuhaf bir şekilde içine girdik şeyin. Bakalım bunun yani kocaman bir şekilde gösteriyor. Şu kanat kuş ise şey demek, uçabilir demek. Ateş topu yasak, onu bilmiyorum. Hemen normale dönüşelim. Yani süper bir mod. İndirmenizi tavsiye ederim. Alta da linki koyarım yani. Şimdi Enderman'e deneyelim. Enderman, Ender amcayı. Şimdi bize şimdi KMOD 0 deneyelim. Gördüğün gibi çok bize suya değmeyin diyor. Yani suya nasılsa Enderman suya değince ölüyor zaten. Bize suya değmeyin diyor yani. Değersek ölürüz. Yani bak şimdi kapatalım. Heh.
Gördüğünüz gibi böyle de hiç görünmüyor. Bunları şimdi nerede kullanabiliriz? Bunları arkadaşlarınıza şaka yapmak için kullanabiliriz. Arkadaşlarınıza şaka yapmak için kullanabilirsiniz. Dur. Dersiniz ki ah bak Enderman dersiniz. Yani süper bir mod. İndirmesini tavsiye ederim. Cadılara bakalım şimdi. Ve yarasaya bakalım. Yarasaya ve Godzilla'ya bakalım. Godzilla'yı ben öbür bölümde verebilirim yani. Yoğun istekle. Şimdi bunun özelliği neymiş? Cadı hiçbir şey yapmıyormuş yani. Şimdi yarasayı deneyelim. Yarasa yani bütün videolarda yarasa vardı. Ben gördüğüm üzere. Yarasa zaten çok önemli bir şey. Yani hem uçabiliyor hem de küçük yerlerden geçebiliyor. Yani parkurlarda her yerde çok işe yarar. Şimdi son bir kez yapalım. Godzilla'ya dönüşelim ve bakalım. Anam. Bunun da ölmesi çok uzun sürüyor. Zaten bu kılıcı bununla Godzilla modunla veriyorlar. Ölmüyor lan ayı. Dur, öl. Dur. Çok, yani Godzilla modu biraz tavsiye edilmemesi bir mod. Güzel ama bu modda bir sorun var. Bazen böyle kasmalar oluyor. Yani Allah lan. Lan öl lan. Lan. Çok tuhaf bir mod ya. Yaklaşamıyoruz adama. <laughs> Bunda bir sorun var. O da bu. Gördüğünüz gibi F5'te böyle bir aksam çıkıyor. Sanki daha uzunmuşuz gibi. Ama yine de süper yani. Hop. Selfie çekelim lan biraz. Ya. Of yani ama çok harika bir şey. Sanki uçuyormuşuz gibi. Karaya inmişiz ama uçuyoruz gibi. Ama ayakları da görünmüyor. Şimdi Ender ejderhasına videoyu bitirelim.
Şimdi o binlik kılıcı alalım. O binlik kılıç da yani çok süper bir şey yani. Almanızı hemen tavsiye ederim. O binlik Godzilla'yı. Yani hem tavsiye etmek tarafındayım Godzilla modunu ve hem de tavsiye etmeme modundayım. Şimdi inşa bloklarından şunu alalım. Dekorasyon bloklarındaydı diye hatırlıyorum ve şimdi böyle <laughs> yapamayız şey. O yüzden Ü'ye basıp bir şeye dönüşelim. Herhangi bir şeye. Ben Enderman'i çok seviyorum. Ben kesin ölecektik. Aa, pardon. Enderman bile büyük yani bana göre. Ben Enderman olmak istiyorum. Hop hop hop. Hepsi güzel taktım. Hepsini güzel taktım. Oldu mu? Olmamış. Var ya. Nasıl olmamışsa artık. Hadi lan, ben Enderman'im. Enderman, Enderman. Heh. Şimdi arazi indiriliyor. Lan dur. Oğlum hava atma lan. Daha da şimdi öldüreceğim ben bu kılıçla. Bir tane vuracağım, öldüreceğim. Gel. Korkuyorsun değil mi? Nasıl gittin lan sen? Gelsene, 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 gelsene. Nasıl ona dönüşmemiz gerekmiyor mu? Enderman'de o Enderman Ender şeyde olmuyor mu lan? Godzilla olmuyor lan. Vermemiş bize. Ne Godzilla yarasa yok. Üzgünüm, olmuyormuş şeyde. Lan. <laughs> Yani süper bir kılıç ya. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Böyle süper bir havalı bir şey oldu işte. Bakın.